Aksaray İl Jandarma Komutanlığı, bölgenin tarihi zenginliklerinden faydalanarak kaçak kazı yapan şahıslara karşı mücadelesini sürdürüyor. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Gülağaç İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, Gülağaç İlçesi Gülpınar beldesinde kaçak kazı yapan 8 şahıs hakkında istihbari çalışmalar yürüttü. Elde edilen bilgilere göre, şüpheli şahısların kaçak kazı yaptığı tespit edilmesinin ardından, jandarma ekipleri söz konusu bölgeye operasyon düzenledi. Yapılan operasyonda, 8 şahıs kaçak kazı yaparken suçüstü yakalanarak gözaltına alındı. Olay yerinde yapılan kontrollerde 1 adet el dedektörü, 3 adet kazma, 3 adet kürek, 1 adet levye demiri, 1 adet balyoz, 3 adet demir keski, 2 adet el feneri, 2 adet çekiç ve 2 adet bakır çubuk ele geçirildi. Ele geçirilen malzemelere el konulurken, şüpheli şahıslar hakkında adli işlemler başlatıldı. Kaçak kazı faaliyetleriyle ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.